Opel Zafira Life ve benzeri bu tür araçların stop lambası nasıl sökülür adlı içeriğimize hoş geldiniz. Stop lambamızı şu şekilde sökeceğiz. Stopun bir vidası bu kapağın altında bulunduğundan bu kapakları bu noktalardan sökeceğiz. Bu tırnakları yuvalardan bu şekilde geriye doğru bastırarak kapakları çıkarıyoruz. Kapakların üzerindeki bu sarı klipsleri kaybetmemeye özen gösteriyoruz. Sol tarafı çıkardık, sağ tarafı da çıkaralım. Bu kapakları sonradan karıştırırsak sol G harfi ile sağ D harfi ile belirtilmiştir. Stopları iki burmalı çivi tutuyor. Birisi burada, birisi üstte. Stop lambalarının burmalı çivilerini bu tür T elli bits uçla söküyoruz. Lambanın fişini mandalına basarak çıkarıyoruz. Kablonun tüm tellerini bu şekilde içeriye doğru itiyoruz. Arada kalmasını engelliyoruz. Uzun ya da uzatılmış uç ile burmalı çivilerimizi on torkta sıkıyoruz. Bu stop lambalarının kapaklarını sağ sol olarak karıştırırsanız sol taraf Fransızca gauche, rouge yani G harfi ile simgelenmiştir. Sağ taraf ise droite, droite yani D harfi ile simgelenmiştir. Arabanın stop lambasını tanıyalım. Parklar sönük olarak alt üst şeklinde yanıyor.
Fren lambaları, geri vites,
Sinyal lambalarımız da bu bölümde yanıyor. Geri sisleri görmek için arabayı çalıştırdık.
sis lambaları.
Bu bölümlerde park lambaları yanarken aynı zamanda bu bölümlerin üstünde fren, alt bölümlerinde ise sis lambaları yanıyor. Bu şeffaf orta bölümlerde ise hem geri vites hem de sinyal lambaları yanıyor. Sağ stop lambası kapağını da takalım. Faydalı olduysa abone olarak, beğenerek, paylaşarak, yorumlayarak desteğinizi bekleriz. Hoşça kalın.